Kız Safiye, İstanbul'u bulamıyorum.
Kız gel bak, gel şuraya. Sinop'a yakın bir yerdeydi İstanbul. Gel şuralara bak.
Yok kız, bu taraflarda.
Dur be bak şimdi şurada bizim köyü bulacağım, dur.
E kız şimdi sırası mı İstanbul'u arıyoruz?
Sıdıka! Kız gelsene buraya, Gonca Gül teyzem bir harita bulmuş. Kız en büyük bilim adamının deniz altından doğru araştırmaları sonucu çizdiği haritaymış bu. Sıdıka! Kız gelsene, evimizi bulamıyoruz. Ay hiçbir şey anlamıyoruz bundan, gel.
Ay ne bileyim anne, bilim adamı mıyım ben? Okutmadınız ki insanı.
Kız böyle olacağını bilseydik okuturduk herhalde Sıdıka. O zamanlar deprem ülkesi değildi ki kızım. Hep bu sonraki iktidarların şeysi bu. Cemi cümlemizi kurtar ya Rabbim bizim bunlardan. Allah Allah.
Boş ver kız Safiye, okuması okumasın. Bak bende ne var?
<laughs> Ay, bu ne? Ay, Richter ölçeği mi bu Gonca Gül? Bu ne?
E, hamam böceği.
Ben korkarım. Gonca Gül uzak tut benden hadi. Hadi uzak tut. Aa!
Bu öyle sıradan böceklerden değil Safiye. Hamam böcekleri depreme hassas yaratıklar. Deprem olacağı zaman antenlerini titreştiriyorlar. Japonlar bile buna bakıyor.
Yalnız o hamam böceği cep telefonundan olumsuz etkilenmesin. Cep telefonlarınızı kapatın isterseniz.
E kız doğru söylüyor Safiye. Hayvanın kafası karışır. Hadi gel telefonlarımızı kapatalım.
Kız aferin, arada camda dur da öyle bir işe yara bari Sıdıka. Ha.
<laughs> Aha da böcek. <laughs>
Lan ne yaptın? Deprem böceğini ezdin eşşoğlusu.
E, ne kızıyorsun anne ya? Sen daha önce bana e, böcek görünce öldürmem için yetki vermemiş miydin? Ben de evin erkeği olarak gereğini yaptım işte.
Salak Samim, depremden haberdar edecekti bu böcek bizi.
Ne yaptın abi ya? Dünyanın kibrit kutusuna sığabilen ilk deprem uzmanını yok ettin.
E, ama ya e, bu kadar büyüyecek ne var be? E, ben şimdi gider banyodan bir tane daha yakalarım. <laughs>
Terbiyesiz, bizim evde böcek ne arar ayol? Bir de yenisini yakalarım diyor utanmadan. Ha? Salak! Sen de gir içeri bakayım ha? Ne öyle Arap kızı gibi camdan bakıyorsun? Ne ulan ha? Nereye? Kız tünemişsin yine pencereye Hacı Cavcav gibi Sıdıka.
Hiç öyle abimle laflıyorduk işte. Siz nereden geliyorsunuz? Kuzey Anadolu fay hattına yürüyüşe mi çıktınız?
Aşağı mahallede jeoloji mezunu bir hoca efendi varmış Sıdıka. Ona gittik.
<laughs> Ne? Jeoloji mezunu hoca efendi de nereden çıktı anne ya? Açıkça dolandırıldık desene şuna. <laughs>
Kız dalga geçmesene her şeyle Sıdıka. Aa, dolandırıcı falan değil adam. Ay evinde bilgisayar donanımı var kızım. Ay gayet teknik çalışıyor yani, anlasana.
Ne hizmeti veriyor peki bu hoca efendi şimdi? Fay hattını mı okuyup üflettiniz?
Deprem muskası yazdırdık.
Bu muskalardan birer tane taşıyıcı kolonlara yerleştirilecek. Altı şiddetindeki tüm depremlere garanti verdi. Yalnız tsunami'nin garantisi yok. Ona başka muska lazımmış.
Ayrıca Sıdıka e, zemin kuvvetlendirici bir tane muska. Bak burada görüyorsun değil mi? Uykusu ağır olanlara bir tane dua. Hani böyle deprem olur da kızım hani uyanamaz ya insanlar, onun için. Efendime söyleyeyim kendi imalatı olan bir tane harita, deprem haritası. Bunların hepsini verdi yavrucuğum ya.
Hem de kredi kartına üç taksit yaptı.
E, iyi yapmış ama. Nasıl olsa üç aydan önce uyanamazsınız siz bu meseleye.
Hadi bakayım kızım, hadi sen bize bir çay suyu koy Sıdıka. Ayaklarımıza kara sular indi. Aa, evden çıktın yok. E bari madem bir işe yara oralarda ha?
Nerede kaldın kız? Bu kadar zaman evde kalınır mı hiç ha?
Ya anne anca topladım yatak, çarşaf. Bir de üstelik deprem çantası hazırladım. El feneri ve bir tane pilli radyo. Ama bunu galiba birisi yere düşürmüş. Çok çok kısa kısa dalgaları çekiyor. O da bazen. Gerektiğinde yerimizi tespit etmek için deprem düdüğü. İzliyoruz.
O ne kız?
Fiyonk makarna.
Ya evet, yedek erzak olarak bir miktarda makarna koydum çantaya. Hem de haşlayıp koydum. Allah korusun bir felaket olursa tüpü nereden bulacağım? Suyu nereden bulacağım? Ha, değil mi ama? Ben de önceden haşlayayım dedim. Ee, <laughs> bir sürü makarna. Ama e, biraz dağılmış çantanın içinde.
Allah cezanı almaya sakar şey. Mundar etmişsin bütün nimeti.
Aman kıza ne çıkışıp duruyorsun Gonca Gül? Baksana böyle heves etmiş deprem çantası hazırlamış. Yani boş ver anacığım sen onu. Biz şimdi bu akşam nerede yatacağız bahçeyi bir düşünelim bakalım. Ha? Ne diyorsun? Hadi gel. Hadi kalk.
Kız Safiye, burası da çok yol üstü ha, böyle gelen geçene karşı. Bana bak, en iyisi biz döşekleri arka bahçeye serelim.
Hı.
Hem benim arzum geceleri çok deli yatar. Hafazan böyle gece yola çıkar da kamyon altında kalır diye korkuyorum. Hah. Bir süreliğine yokum. Mavi yolculuğa. Hı? Mavi yolculuğa çıkıyorum. Çöplere dokunmayın. Zehra, al bakalım. Deprem alametinin en büyüğü. Zehra bile huysuzlanıp köpek kulübesini terk etmiş. Kıza malum oldu bak, görüyor musun?
Ee ne olmuş? Zehra mavi yolculuğa çıkmış. Ayol onlar on dört mahallenin delisi her sene tekne tutup mavi tura çıkıyorlar. Bütün denizleri temizliyorlarmış. E ne var Gonca Gül, her şeyden mana çıkarmak mı lazım? Allah Allah, gayet doğal bir şey bu da yani, değil mi?
Kız, biz bunun içinde mi yatsak yoksa gel bakayım ha. Kim şuna? Au. Ay, yabancı müteahhit işi değil bu. Gonca Gül, insene kız aşağı bir bak şuna. Bunu Zekeriya bizzat kendi elleriyle yaptı. Bak ne kadar sağlam, görüyor musun? He? Hmm, bana bak. Zehra kaçtı gitti diyorsun.
Seni minibüste yatırıyoruz hırlıdan hırsızdan koru diye. Ulan adam etleri çalıp gitmiş, sen de hala uyuyorsun ya.
Gerçi bir ara bir tıkırtı duydum abi. Duydum Kenar abi. Ama ben onu kedidir sandım abi.
Bak salağa bak ya, Allah Allah ya. Ulan o zaman fırlasana. Asıl kediyi yaklaştırmayacaksın. Dükkanın içi et dolu salak.
Hakikaten ya. Bu hiç aklıma gelmemişti benim abi.
Ya Keremciğim ne olur biraz da sen azarla şunu ya. Ne de olsa şirketin personel müdürü sayılırsın. Adamın işi gücü kaytarmakta ya.
Ben ne diyeyim Kenar abi şimdi? Olan olmuş işte.
Kerem abi haklı abi. Cana geleceğine mala gelsin.
Sen karışma ayrı. Cezalısın sen. Git arabanın camlarını sil bakayım çabuk. Tekerlerin havalarına bak, var mı yok mu? Akülere bakülere bak. Hepsini hallet orada. Biz biraz Kerem'le idari işler konuşacağız. Hadi hadi. Keremciğim rica edeceğim ne olur bir daha personelin önünde emirlerimi tartışma abi. Otoritemi bozuyorsun ya.
Selam. Selam Kerem. Ben de sizi arıyordum. Hafta sonu arkadaşlarla çılgın bir garden parti veriyoruz. Siz de minibüsü alıp köfteci rolü oynayacaksınız. Ayrıca niyetçi, pamuk helvacı, cambaz, sihirbaz falan da olacak. Gelirsiniz değil mi? Beni kırmazsınız biliyorum.
Nasıl yani ya? E niye böyle bir parti yapıp işportacı esnafını topluyorsunuz ki? Yoksa belediye zabıtasının kurduğu bir tuzak mı bu?
Yok canım, ne alakası var? E yani bu bir açık hava partisi. Panayır ambiyansı yaratmak için işportacılar çağrılıyor. Underground bir tat yani.
Underground party he? Şaşırmış bunlar Kenar abi. Şimdi gecenin finaline pastaya da köpük savaşı da yapar senin manyak arkadaşların.
Aa.
Bir de ceket yakıp dolar saçanlara kro dersiniz. Profesör Zihni Sinir doğru söylemiş. Grant yok ki underground olsun canına yandığımın ülkesinde.
Ama ama Keremcim, hemen böyle negatif elektrikler saçmasana. Ben sizin müessesenize katkı olsun diye açtım bu konuyu. Hem kabul etmelisin ki farklı bir parti yapmak emek ister.
Vallahi şu aşamada gelemeyiz Ezgi Su. Müessesenin her bir şeyi çalınmış yani. Ama istiyorsan minibüs gelsin dekor olarak dursun diyorsan partide bir düşünürüz değil mi?
Eh, köfteler olmayabilir. Yani aslında minibüs de olmayabilir. Kenar Bey, biz sizden sadece şu arkadaşı alsak nasıl olur?
Aa öyle arkadaşı tek başına alamazsın Ezgi Su, takım bozulur. Hayri ile beni de almak zorundasın. Hatta giderken Sıdıka'ya da bir telefon çakarız, onu da alırız. Ondan sonra Hayri'yi atarız arabadan. Biz çiftler kumrular gibi kuytu bir köşeye çekiliriz. <laughs> Ne utanıyorsun lan? Oğlum bu Adem'le Havva'dan beri böyledir. Arkadaş arkadaşın pe... yani arkadaş bulma Servisidir ya.
Kenar Bey müessese sahibi olarak doğru söylüyor. Aşk emek ister hayatım.
Gidin işinize be. Hayret bir şey ya. Ayrıca sen bu emek lafını yanlış anlıyorsun Ezgi Su. Bir daha bilmediğin kelimeleri cümle içinde kullanma lütfen.
Ah. Ay bayılıyorum bu çocuğun şu hallerine. Müthiş. Tek kelimeyle müthiş. Mahcup bir cool'lukla karışık soft maço tavırlar. Ay Kenar Bey, biliyor musunuz bana hep böyle davranılsın istiyorum. Reddedilmek çok hoşuma gidiyor. Reddedildiğimde böyle içim kamaşıyor. Karnımda kelebekler uçuşuyor resmen. Başka şeyler de oluyor ama onları burada göstermem doğru olmaz.
Nasıl yani ya? Ha?
Ön tekerlek sende miydi Kenar abi? Ha abi?
Ne tekerleği Hayri? Tekerin bende ne işi var?
Arabanın abi. Yani sende değil miydi abi o?
Ulan Hayri, yoksa sen arabanın tekeri de mi çaldırdın?
Ben de sandım ki abi.
Şerefsiz! Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Gel lan buraya! Şerefsiz!
Safiye, şunu meyveli soda gibi kafana dikip durma, alkol komasına gireceksin ya. Şimdi mideni yıkatmak için gece vakti hastane hastane dolaşmayalım.
Ne koması Zekeriya'm? Ölmüşüm ulan ben zaten, ölmüşüm ben.
Ee, ne yapalım kız? Kendimizi yaşatmaya çalışırken seni öldürdük. Ama kabahat hep o elektro devletin klavyesinin başında oturan o dolma parmaklı karıda. Bahanesi de hazır. Neymiş efendim? Sistemde arıza varmışmış. Neymiş efendim? Kayıtların saklı olduğu yedek dosyalar silinmişmiş. Miş lemiş.
Biz yine dilekçe verip annemi yaşatırız da yakında kağıt kalem ortadan kalkınca asıl dijital felaket o zaman yaşanacak. Ya bu bilgisayara harcanan para önce insan eğitimine harcansa belki insanca yaşayıp ölebiliriz ya.
Sıdıka, Hazır anan ölmüşken sen de yanına gömülmek ister misin yavrucuğum? Gerçi sen entelsin. Belki yakılıp küllerinin okyanusa savrulmasını istersin. Hı?
Baba sen şimdi yeniden doğdun ama annem vefat etti değil mi?
Yavrucuğum bütün gece bunları konuştuk ya. Yani şimdi ananın yarasını depreştirmenin ne alemi var çocuğum?
E, ama baba e, o zaman senin geçen akşam yapmış olduğun miras dağılımı geçersiz sayılır. Ben şimdi annemden kalan malları aramızda tekrar paylaştırdım. Bakın şöyle ki evi ben alıyorum, dükkanı ben alıyorum, Sıdıka senin emekli maaşını alıyor. Ayrıca senin velayetini Sıdıka'ya veriyorum.
Ne velayeti lan? Sıdıka benim nüfusumda ya zaten. Hem tüken niye senin oluyormuş bakayım?
Olur mu baba ya? Sen daha dün hayata gözlerini açmış, reşit olmayan bebek bir insansın. on sekiz yaşına kadar Sıdıka'nın yanında kalacaksın. Şimdiden yaramazlığa başlama. Tak, tak.
Ne yaramazlığı lan? Ne bebeği lan ibiş? He? Ne yaramazlığı lan? He? Ne bebeği lan ibiş?
Bak şunu da fondip yaptın mı hemen kendine gelirsin ha.
Programımızın bu dakikalarını Fundalar'ın ardından asıl duygusal bir şekilde devam ediyoruz.
Aman benim annem ölmüş de kendine keder mi yapmış?
Limon Yapım'la ilgili iki konuğumuz
Gel.
Bana bakın.
var.
Bir
İlk konuğumuz
İç iç iç.
daha bu evde ölü lafı duyarsam aile mezarlığını bahçeye kazarım ona göre ha.
Çelik, uzun bir aranın ardından çıkarmış olduğu albümü de yine sevenleriyle buluştu. otuzuncu solo albümü diye hemen hatırlatalım sizlere. Yol isimli albümünün çıkış çalışması Silinmeyen Hatıralar.
Öldüm ben lan.
Ee, güzel bir video klibe sahip. Şimdi de bu güzel video klibi bir kez daha izleyeceğiz hep birlikte.
Öldüm ben, öldüm.
Sen de ver lan şu dükkanın anahtarlarını. İki gün boş bıraktık başımıza şey kesildin. Eşşoğlu seni. Çek şu elini. Babasın. Bu ne lan bu he? Ne bu? Lan bana bak Samim. Sen bizden habersiz narkotik bir maceraya falan mı atıldın lan?
Yok baba ya, ben o otu dövüş salonundan aldım vallahi. Hey, o kedi kuyruğu otuymuş o ya.
Ne kedisi lan?
Aman baba.
Ne kuyruğu lan he?
Baba.
Ne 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 kedisi?
Yapma baba ya.
Oh ne ne ku, kuyruğu? Oh Samim bu, bu, bu ne lan? Oh, oh Samim yerimde duramıyorum vallahi. Ne güzel kokuyor lan bu.
Git işine baba ya.
Samim oh, oh kanım kaynadı.
Hadi ya. Aa. Aa, yazık ya, vallahi yazık ya.
Safiye, Safiye! Bak sana ne diyeceğim Safiye?
Anne.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim Safiye.
Ya baba ne yapıyorsun ya?
Oh! Bırak lan! Bırak!
Koklattın ya sen öyle.
Gel bakayım buraya Safiye.
Ya baba.
Bak bir şey söyleyeceğim Safiye.
Ya.
Lan çekil babana.